Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle çok pratik, herkesin yaptığı tarifi veriyorum. Sizce ne yapıyorum? Patates salatası. Çok lezzetli, herkesin damak zevkine göre çeşitlendirebileceği içerisinin malzemesini. Ben de bugün sizinle bunu paylaşmak istedim. Patates salatası, 5 adet patates alıyorum. Bir tanesini soydum. Bunu çekemedim. Çocukların yanına gittim. Şimdi diğerlerini de soyup haşlanması için ocağa bırakacağım. Daha sonra sebzelerimi, yeşilliklerimi yıkayacağım ve onları doğramaya başlayacağım. Şimdi başlayalım. Patatesleri haşlamaya başladım. Haşlandıktan sonra buradan alıyorum ve soğuması için bekletmem gerekiyor. Soğuyacak. Ondan sonra doğramaya başlayacağız. Ben soyarak haşlıyorum. Daha çabuk haşlanıyor. Siz isterseniz patatesi soymadan da haşlayabilirsiniz. Patates salatam için yeşilliklerimi sirkeli suya bıraktım. Bir defa sudan geçiriyorum çamuru akması için. Daha sonra sirkeli suda birazcık bekletiyorum. Birazdan bunları iyice yıkayıp doğramaya başlayacağım. Patates salatam için kıvırcık, soğan ve maydanozumu yıkadım. Maydanozlarını ayırdım. Böyle bu şekilde doğranacak hale getirdim. Şimdi bunları azar azar doğrayacağım. Siz patatesinize göre yeşilliğinizi doğrayabilirsiniz. Ben 5 adet patates haşladım. Şimdi soğanları ayrı bir kaba, kıvırcıkları ayrı bir kaba doğrayacağım. Göz ayarı ekleyeceğim. Yaklaşık 5 adet ya 5 yaprak kıvırcık, yarım demet maydanoz, 7-8 tane de yeşil soğan kullanacağım. Şimdi kesmeye başlayabiliriz.
Yeşilliklerimi hazırladım. Siz isterseniz mısır da kullanabilirsiniz. Ben sadece bu üçlüyü kullandım. Bazıları da turşu kullanıyor. Yani açıkçası patates salatasında birazcık da damak zevkinize bağlı. Fakat benim en çok yakıştırdığım kıvırcık, yeşil soğan ve maydanoz. Şimdi limonumu da sıkacağım. Soslarını da hazırlayacağım. Patatesim soğuyor şu an, haşlandı. Daha sonra karışımını göstereceğim. Şimdi patateslerimizi doğramaya başlayalım. Ben şimdi size göstermek için iki tane patatesimi kabıma doğradım. Salata malzemelerimi ekliyorum. Azıcık kıvırcık, soğan, yeşil soğan, taze soğan ve maydanozumuzu ekleyelim. Limon suyu, yarım sıkılmış limon suyumu ekliyorum. Nar ekşisi, çok az nar ekşisi ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. İyice karıştıralım. Bir tatlı kaşığı pul biberimizi ilave ettikten sonra zeytinyağımızı da ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Siz ister ücretsizdir. Yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Beni takip etmeye devam edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.